Şimdi de çekici geliyor.
Abiye bak abiye.
Ne o yediğinin adı senin?
Rosie, hemen bırak onu.
Çiko çiko.
Adı ne onun?
Yiyeceğim.
Çiko mu?
Tam.
Evet, Çiko.
Çikolata de bakayım.
Ka.
Çiko.
Kız elini ayağını bak nasıl yalıyor.
Al bakayım, al sana.
Yapma öyle, yapma. Elini ayağını yal.
Aa, yapma öyle.
Ay pislik.
Caillou Rosie'nin oyuncaklarıyla oynamasını istemiyordu. Ama onu ağlatmaması gerektiğini de biliyordu.
Unla yumurta, sütle şeker. Hepsini birden karıştır. Unla yumurta, sütle şeker. Hepsini birden karıştır.
Baba.
Hmm.
Çiko. Bana da versene ondan.
Ha, ver bakayım.
Rosie bütün oyuncaklarımı aldı baba.
Tamam, o senden küçük.